Evet hocam. Yaptığınız güzel çalışmalar var. Bir anlatır mısınız hocam?
Evet, iki bin yirmi iki yılından beri e, hizmet vermekteyiz Konya Şehir Hastanesi'nde. E, ekibimiz e, iki çocuk kalp cerrahı, anestezi ekibimiz, anestezi uzmanlarımız e, ve hemşire arkadaşlardan oluşmakta. E, genelde acil yüz on iki ile sevk edilen hastalara hizmet veriyoruz. Türkiye'nin her yerinden hasta alıyoruz. E, bu son e, bir hafta içerisinde de yaklaşık on tane hasta kabul ettik. Hepsini opere ettik iki gün içerisinde. E, hepsi sağlıklı. E, bizim için sevindirici bir şey.
Yaşları veya hepsi yeni doğan hasta.
Hepsi yeni doğan hasta. Hepsi yeni doğan hasta. E, hepsi e, dışarıda tanı almış. Biz de burada teyidini yaptıktan sonra operasyona aldığımız hastalar. Genelde hava ambulansıyla tarafımıza sevk edilen hastalar bu hastalar. E, şimdi şu anda ortalama on yatak kapasitesiyle hizmet veriyoruz. Ee, genelde de doluluğumuz tam. Ee, ayda yirmi yirmi beş konjenital vaka yapıyoruz Konya'da, şehir hastanesinde. Ee, böyle.
Yani e, her gün çıkıyor mu hocam hasta?
Hemen hemen, hemen hemen.
Neden, neye bağlı diyelim biz?
Doğumsal kalp anomalileri bunlar.
Evet.
Ee, doğuştan gelen kalp rahatsızlıkları, e, çocuk kardiyologları tarafından tanı aldıktan sonra ileri merkezlere sevki sağlanıyor. Ee, bakanlığımız aracılığıyla e, tarafımıza iletilen hastaları biz de değerlendirdikten sonra opere ediyoruz.
Şey, Konya dışından da gelen var mı hocam?
Hastaların hemen hemen hepsi Konya dışından. Yani yüzde doksana yakını Konya dışından. Ee, en son hafta yaptığımız Sivas, Diyarbakır, Şırnak, Denizli, Antalya, e, Kayseri'den hastaları aldık. En son yaptığımız vakaların hepsi şehir dışındandı.
Teşekkür ederim hocam. İlk çocuğunuz mu?
Evet, ilk.
Evet. İsmini ne koydunuz?
Aras.
Evet. Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Ee, nasıl oldu çocuğunuz şu anda?
Şu an iyi çok şükür. Ee, doğalı iki ay oldu. İki aydır yoğun bakımda. Yani yaklaşık dört beş hastane değiştik. İnşallah burada çaresini bulduk. Ameliyat oldu pazartesi günü. Şu an durumu iyi. Yani e, gerçekten hocalarımıza teşekkür ediyoruz ilgilerinden, alakalarından dolayı. Hemşirelerimiz olsun, hocalarımız olsun. Şimdilik iyiyiz çok şükür. İnşallah en kısa zamanda taburculuğu bekliyoruz.
Nereden geldiniz?
Ee, normalde Yozgat'tayız ama Kayseri Şehir Hastanesi'nden biz buraya sevk edildik. Ee, K V C olarak burasının en uygun olduğunu ve Murat Hoca burayı kabul etti.
Evet.
Buradan kabul ettiği için biz buraya geldik.
Çocuğunuzda nasıl bir rahatsızlık başlamıştı?
Solunum sıkıntısı vardı, hem de ciddi bir şekilde vardı. Ee, yani yaklaşık bir buçuk ay bir hastane sürecimiz oldu. Ardından toparlanamadı. Tekrar solunum sıkıntısı yaşadı evdeyken. Acil olarak işte buraya sevk edildik. Çok şükür. Şimdilik sıkıntımız yok.
Evet. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Aynı şeyler.
Sağ olun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.